You ever get bored cooking the same old thing?
Aynı şeyi pişirip durmak sıkıcı değil mi?
Why not try experimenting with something new in the kitchen?
Neden mutfağınızda yeni bir şeyle deneyler yapmıyorsunuz? Sizinle gizli bir tarifi paylaşmama izin verin. Hayal dünyanızı ateşleyecek bir malzemeyi keşfedin.
Rehberiniz içgüdüleriniz olsun.
Uyumlu diğer lezzetleri seçin.
Kileri karıştırın.
Pişirmenin en iyi yolunu bulun.
En iyisi basit olandır.
Gizli tarifim mi? Tarifsiz pişirmek.
Bunu siz de yapabilirsiniz.
We're all in the mood for a big bowl of pasta, but I'm not in the mood for yet another tomato sauce.
Hepimiz koca bir tencere makarna istiyoruz ama ben yine bir domates sosu olmasını istemiyorum.
So instead of some sweet red tomatoes, how about some sweet red?
Tatlı kırmızı domatesler yerine tatlı kırmızı bibere ne dersiniz?
Unlike their immature green cousins, tomato with bitter flavor to them, these are nice and ripe, and they have wonderful sweetness and make a wonderful sauce.
Olgunlaşmamış yeşil kuzenlerinin sahip olduğu acı tadın yerine bunlar iyice olgunlaşmış ve çok güzel bir lezzete sahipler. Bu da harika bir sos demek. İyice olgunlaşmış oldukları için doğal şekerle yüklüler.
And because these are so ripe, they're loaded with natural sugars, which makes them a perfect candidate for roasting.
Bu da onları kızartmak için mükemmel birer aday yapıyor.
The heat of the oven will really caramelize them and deepen and intensify their flavor, especially if they're hanging out with some onions and garlic.
Fırının ısısı onları karamelleştirecek ve lezzetlerini iyice yoğunlaştıracak. Özellikle yanlarında soğan ve sarımsak da bulunursa.
Roasted peppers, onions, and garlic.
Fırınlanmış biber, soğan ve sarımsak.
Now there's a combination that just cries out for Italian sausage.
İşte bu karışım kulağımda İtalyan sucuğunun çınlamasına yol açıyor.
And if I had some, I would definitely be heading for the table tonight.
Elimde olsaydı bu akşam kesinlikle masada bir yeri olacaktı. Ama olmadığına göre ona en yakın şeyi kullanabilirim.
But since I don't, I really like the next best thing. Some fennel seed, the classic flavor of Italian sausage.
Rezene tohumu, İtalyan sucuğunun klasik malzemelerinden biri.
These have that wonderful little licorice flavor, rich sausage thing.
Onun sucuğun çok güzel olmasını sağlayan likörsi bir tadı var.
Of course, I could use lots of other herbs too.
Elbette başka bitkiler de kullanabilirim. Örneğin kuşburnu, kekik, reyhan.
Herbs like rosemary, oregano, basil. You can add cumin seed in if you wanted to.
İsterseniz içine kimyon tohumu bile koyabilirsiniz ama sucuk ve biber tatlarının karışımını düşününce yemek için daha fazla ilham alıyorum.
But thinking of the flavor of sausage and peppers, well, that's the one that inspires me.
Arada bir serbest stil yemek pişirmeye istekliyseniz yapabileceğiniz en iyi şey bir çeşit tema üzerinde yoğunlaşmak.
If you're into a little freestyle cooking now and then, one of the best things you can do is to, is to look for a theme of sorts, like Italian food.
Örneğin İtalyan lezzetleri.
Think of it this way.
Şöyle düşünebilirsiniz.
A thousand years of culinary tradition has proven that these three work together.
Binlerce yıllık aşçılık geleneği bu lezzetlerin bir arada iyi olduğunu kanıtlamış.
Since I'm looking to brown the peppers and not burn them, I'm preheating the oven to the sweet spot here.
Biberleri yakmak değil, ısıtmak istiyorum. Bu yüzden fırını orta derece bir sıcaklığa getiriyorum. yüz doksan ila iki yüz derece arasındaki sıcaklık çok iyi gider.
Anywhere in the three fifty to three seventy-five range will work perfectly. That's enough heat to caramelize, not so much heat that they burn, and definitely not so little heat they won't eat the dessert before they're done roasting.
Karamelleştirmek için yeterli bir sıcaklık ama fazla olmadığı için yakmaz. Ve kesinlikle gereğinden az değil, böylece onları pişirmeden tatlı yemeğe sıra gelmeyecek.
Of course, I don't want any pepper seeds in my sauce.
Elbette sosumda biber çekirdeği istemiyorum. Bunları daha sonra püre haline getireceğim için hangi boyutta kestiğimin o kadar önemi yok.
Since I know these are gonna get pureed eventually, it really doesn't matter what size or shape they get cut into right now. As long as you cut them up big so that the heat of the oven penetrates them a little better.
Onları kesmek fırının sıcaklığının daha iyi nüfuz etmesini sağlayacak.
Bu biberler kırmızı ve kırmızı bir sos yapacağım ama yine de beyaz soğan kullanıyorum.
Now, even though these peppers are red and I'm making a red sauce, I'm still using a white onion. Because if I used a red onion, by the time I finish roasting, they'd be white anyway.
Çünkü kırmızı soğan kullanırsam fırınlamanın sonucunda nasılsa beyazlaşacaklar.
And since red onions cost a little bit more than white onion, why not start with a white onion?
Ayrıca kırmızı soğan beyaz soğandan pahalı olduğuna göre beyaz soğan kullanıyorum.
Now, I want the flavor of the onion to distribute evenly to the peppers.
Soğan tadının biberlere eşit bir şekilde yayılmasını istiyorum.
I'm gonna make
Bir yönde arka arkaya kestikten sonra diğer yönde keserek yapabilirsiniz.
start by making a series of cuts in one direction, and then make a series of cuts in the other direction.
Ama şu garip yatay kesişi yapmak zorunda değilsiniz.
But you don't have to try this sort of awkward sideways cut, because I find it makes it hard to handle the onion.
Çünkü o zaman soğanı tutmak zorlaşıyor. Ayrıca soğanı biberlerle karıştırdığınız zaman zaten hepsi iyice dağılacak.
And really, after you mix the onion into the peppers, it's gonna break up easily anyway. See what I mean?
Gördünüz mü?
As soon as you knock it around with your fingers a little bit, it breaks up into little chunks anyway.
Parmaklarınızla biraz karıştırdıktan sonra zaten küçük parçalara ayrılıyor. Hepsi çok kolay karışacak.
These will mix in easily.
İşte böyle.
So will this garlic.
Tabii sarımsak da öyle.
Now, I know traditionally herbs and spices are measured with spoons, but hey, instinct works too.
Geleneksel olarak bitkilerin ve baharatların kaşıkla ölçüldüğünü biliyorum. Ama içgüdüler de işe yarar. Özellikle de bunun gibi görece olarak yumuşak bir lezzet kullanıyorsanız.
Especially with a relatively mild flavor like this.
Yağ bu biberler için birkaç farklı işlev görecek.
The oil will actually do quite a few things for these peppers. It will help moisten them up a bit, but it will also help transfer the heat of the oven into the peppers so that they brown.
Biraz nemlenmelerini sağlayacak. Ama aynı zamanda fırındaki sıcaklığın biberlere daha iyi aktarılmasını ve onların kahverengileşmesini sağlayacak.
And it will also add lots of flavor and aroma to the finished sauce.
Ayrıca sosun bitmiş haline çok fazla lezzet de eklemiş olacak.
That's why I'm using my very best olive oil, and lots of it.
Bu yüzden en iyi zeytinyağımı kullanıyorum. Hem de çok fazla.
Roasting is such a simple way to add flavor.
Fırınlama lezzet vermenin en kolay yollarından biri.
These will soften up in no time and get all juicy and tasty.
Kısa zamanda hepsi yumuşayacak, suyunu bırakıp lezzetli olacak.
Now, what goes with red pepper sauce?
Kırmızı biber sosuyla başka ne iyi gider?
Do you ever dinner a little more interesting for your family?
Akşam yemeğini aileniz için daha ilginç hale getirmeye çalıştınız mı?
Do you get bored of the same old something something?
Sürekli aynı şeyleri yapmaktan ve yemekten sıkıldınız mı?
Maybe that's why tonight we're having pasta without tomato sauce.
Belki de bu yüzden bu akşam domates sosu olmadan makarna yiyeceğiz. Bunun yerine en güzel malzemeyi buldum.
Instead, I found the perfect ingredient, red peppers.
Kırmızı biber.
They'll make a beautiful sweet red sauce.
Çok güzel bir kırmızı sos yapacağım.
They're roasted with onions, garlic, they're sauce flavor without sausage with fennel seed.
Onları soğan ve sarımsakla karıştırdım. Ayrıca sucuksuz sucuk tadına ulaşabilmek için rezene tohumu ekledim. Bu akşamki makarna sosunda domates kullanmayacağım halde hala güzel ve olgun bir domatesin lezzetini arıyorum.
Even though I didn't feel like using these in pasta sauce tonight, I'm still in the mood for the flavor of a nice ripe tomato.
Bunlar aslında dalında olgunlaşmış domatesler değil.
Now these are not actually vine ripened tomatoes. These are vine attached tomatoes, and there is a difference.
Bu yüzden diğerlerinden çok farklı oluyorlar. Çiftçiler gerçekten dalında olgunlaşmış domatesleri zarar vermeden pazara götürmekte çok zorlanıyorlar.
Farmers have a hard time shipping true vine ripened tomatoes to market without damaging them.
Ama bunların ve süpermarketinizden alacağınız domateslerin lezzetini geliştirmenin bir yolu var.
But there is a way to improve the flavor of these or any other tomato you get at your supermarket. First of all, don't put them in the refrigerator.
Öncelikle onları buzdolabına koymayın.
The cold just knocks out their flavor.
Soğuk tatlarını azaltır.
Instead, put them somewhere like this in a nice warm window and keep an eye on them.
Bunun yerine onları böyle bir yerde saklayın. Aydınlık ve ılık bir pencerenin önünde.
Once a day or so, just give them a little check or squeeze and see if they've softened up a bit, because tomatoes will actually ripen off the vine.
Ve onlara ilgi gösterin, günde bir iki kere yoklayın ve biraz yumuşayıp yumuşamadıklarına bakın. Çünkü domatesler dalda olmadıklarında da olabilir.
And when they do, flavor improves dramatically.
Böyle olduğunda lezzetleri de belirgin bir şekilde artar.
I remember the first time I saw a restaurant menu in Italy.
İtalya'da bir lokanta menüsünü ilk defa görüşümü hatırlıyorum. Menüde yazan her şey çok karmaşık görünüyordu.
Everything on it seemed so sophisticated. Insalata pomodoro sounded really exotic to me.
Ensalata pomodoro. Kulağıma çok egzotik bir yemek olarak gelmişti. Ama sonunda anladım ki sadece basit bir domates salatasıymış.
But as it turned out, it was just a simple tomato salad.
Ama bu deneyimin öğretici yanı bazı basit malzeme bileşiminin ne kadar güzel bir tadı olabileceğiydi.
What was revealing, though, was how good a simple group of ingredients could taste. Some flavors go together easily, but try not to overdo it.
Bazı lezzetler kolay bir şekilde uyum sağlar ama bunu abartmamaya da çalışın. Örneğin domates ve siyah zeytin.
Tomatoes and black olives, for instance, excellent combination.
Mükemmel bir karışım.
Tomatoes and capers, wonderful.
Domates ve kapari harikadır.
But tomatoes, olives, and capers?
Ama domates, zeytin ve kapari bir arada olunca kafanız karışabilir.
That might get a bit confusing because these are both really strong flavors.
Çünkü bunların ikisi de güçlü tatlardır.
Better to stick to just one or two dominant flavors.
Bir ya da iki baskın lezzet kullanmak daha iyidir. Domates ve siyah zeytin.
Tomatoes and black olives. And if you like, some complementary flavors.
Ve isterseniz biraz daha tamamlayıcı lezzetler.
You know, it really doesn't matter how all these flavors end up in the salad.
Bütün bu lezzetlerin salataya nasıl koyulduğu önemli değil.
As long as I get in the plate somehow, they'll work.
Bir şekilde bir araya geldiklerinde işe yararlar. Şimdi bunları doğrayacağım.
I think I'll just chop these up. If a good knife is a cook's best friend, then a good cutting board is a knife's best friend.
İyi bir bıçak aşçının en iyi dostuysa bir bıçağın en iyi dostu da iyi bir kesme tahtasıdır. Kesme tahtalarını çok çeşitli boyutlarda, şekillerde, malzemelerde ve renklerde bulabilirsiniz.
Cutting boards come in a wide variety of sizes, shapes, materials, and colors, but without question, your best choice is between wood and plastic.
Ama hiç şüphe yok ki en iyi seçimler tahta ya da plastiktir. Cam ve akrilik kesme tahtaları genellikle çok sert olurlar.
Glass or acrylic cutting boards are just too hard. They don't absorb odors, but they also don't absorb any of the force of the knife as you cut with it.
Kokuları çekmezler ama aynı zamanda keserken bıçağın gücünü de yumuşatmazlar.
They also quickly dull the edge of the knife because they're so hard, and that is no way to treat your best friend.
Çok sert oldukları için bıçağın keskin tarafını da hızla körleştirirler. En iyi arkadaşınıza böyle davranamazsınız.
There's still a raging debate over whether wood or plastic is a more sanitary choice.
Tahtayla plastikten hangisinin daha sağlıklı olduğu konusunda süregelen bir tartışma var. Ama asıl mesele kesme tahtanızı ne kadar sık yıkadığınız ve dezenfekte ettiğinizdir.
But the real issue is how often you wash and sanitize your cutting board, because fact is, researchers have proven that these are virtually identical when it comes to harboring bacteria.
Çünkü araştırmacılar bakteri barındırma konusunda ikisinin de neredeyse aynı olduğunu ortaya çıkardı.
So if you prefer the convenience of being able to throw a cutting board into your dishwasher, then plastic is the way to go.
Yani kesme tahtanızı bulaşık makinesine atma kolaylığını arıyorsanız plastik kullanmanız daha iyi olur. Ama benim gibi düşünüyorsanız tahta üzerinde kesmenin sizi binlerce yıllık yemek pişirme geleneğine bağladığını hissediyor olmalısınız.
But if you're like me, there's just something about cutting on wood that connects me with thousands of years of cooking tradition. It just somehow makes cooking more pleasurable.
Nasılsa yemek pişirmeyi daha zevkli hale getiriyor.
But however you choose, choose size.
Ama ne seçerseniz seçin, boyutunu dikkatli seçin.
Because one of the biggest complaints about cutting boards is real estate.
Çünkü kesme tahtaları ile ilgili en büyük şikayet boyutları hakkındadır.
I recommend something in the fifteen by twenty range with a nice view of the stove.
Size otuz otuz beş santimetre genişliğinde ve kullanışlı bir tahta öneririm. Harika bir salatanın anahtarı basitliktir.
Key to a great salad is simplicity, but the secret to a great salad, great ingredients.
Yine de harika bir salata, harika malzemelerle yapılır.
These tomatoes are nice and ripe.
Bu domatesler ve zeytinler iyice olgunlaşmış.
So are the black olives. I really prefer the flavor of Kalamata-style olives over canned olives,
Açık zeytinin tadını konserve zeytine göre daha çok tercih ederim. Çünkü konserve zeytinlerin lezzeti o kadar da iyi değildir.
mainly because canned olives really don't have a whole lot of flavor. They're kind of bland.
Biraz tatları kaçıyor.
That's probably why they work so well with pizza.
Muhtemelen bu yüzden pizzayla iyi gidiyorlar.
It's not getting
Diğer malzemeleri baskılamıyor.
That should do it.
Bu kadar yeter. Zeytinlerin çekirdeğini çıkarmak hep zaman alır ama sonuç kesinlikle buna değer.
Setting olives always takes a few minutes, but the results are definitely worth it.
Kırmızı soğanlar salata için çok iyidir.
Red onions are perfect for salads. They're not as sharply flavored as white onions.
Beyaz soğan kadar keskin bir tatları yoktur.
They're a bit sweeter, too.
Hatta biraz daha tatlı olurlar.
They're actually quite nice raw.
Tatları bu yüzden salataya uygun. Ne kadar ince keserseniz salatayla o kadar iyi karışırlar.
And of course, the thinner you slice them, the easier they are to mix in a salad.
Salata bence denge demektir.
Salads are all about balance, and since there's a lot of sweetness in here right now, sweet onions, sweet tomatoes, it's time to add some sourness, a little bit of sharp lemon.
Şu anda bu kapta çok fazla tatlılık olduğu için tatlı domates, tatlı soğan, buna biraz ekşilik ekleme zamanı geldi. Bunu da limon kullanarak yapacağım.
And of course, by zesting the skin of the lemon, I'll also get all the perfume flavor.
Elbette limonun kabuğunu rendeleyerek kokusunu da salatayla birleştiriyorum.
There's actually way more lemon flavor in the skin of the lemon than in the juice.
Limonun kabuğunda suyunda olduğundan çok daha fazla lezzet vardır.
You know, if you ever run into a lemon that's really hard to squeeze, pop it in the microwave for a few seconds.
Sıkmakta çok zorlandığınız bir limonla karşılaşırsanız birkaç saniyeliğine mikrodalgaya atın.
That'll loosen it right up.
Hemen gevşemesini sağlayacaktır.
Now with the sourness of the lemon juice in here, I've almost got a dressing.
Limonun ekşiliğini ekledikten sonra sosunu neredeyse tamamlamış oldum.
The only thing I need to add is some olive oil, but not just any olive oil.
Eklemem gereken tek şey zeytinyağı. Ama herhangi bir zeytinyağı değil.
Anytime you use some olive oil, you're actually making a very healthy choice.
Zeytinyağını her kullanışınızda aslında çok sağlıklı bir seçim yapıyorsunuz. Ama zeytinyağını ne zaman biraz ısıtsanız lezzetine biraz hasar vermiş de oluyorsunuz.
But anytime you heat an olive oil up, you actually damage its flavor a little bit. That's why I save my premium extra virgin olive oils for things like salads, where I'll serve them cold, and that way I can really taste the true essence of its flavor.
Bu yüzden en kaliteli sızma zeytinyağlarımı genellikle salatalarda kullanıyorum çünkü onları soğuk servis ediyorum. Böylece lezzetlerinin gerçek özüne ulaşabiliyorum.
I call this free pouring flavor.
Buna serbest dökümlü lezzet diyorum. Bu salatanın hala biraz daha yeşilliğe ihtiyacı var.
Now this salad needs a little bit of greenness still, but I don't want to add some kind of strong dominant herb flavor, so I think I'll stick with flat leaf parsley.
Ama güçlü ve baskın bir bitki tadı eklemek istemiyorum. Bu yüzden düz yapraklı maydanozla yetinmeyi düşünüyorum.
There we go.
İşte oldu.
Some green flavor for our red salad.
Kırmızı salatamız için biraz daha yeşil lezzet.
Okay, salt and pepper, freshly ground flavor, and some salt.
Pekala. Tuz ve karabiber. Yeni öğütülmüş bir lezzet ve biraz da tuz.
Salt is essential to fully developing the flavors of food.
Tuz, yiyeceklerin lezzetini tam olarak geliştirmek için gereklidir.
And if you season the food properly, you're not adding too much salt.
Eğer yiyeceği gerektiği gibi hazırladıysanız çok fazla tuz eklemeniz gerekmez.
I think the real problem comes when you serve the food at the table.
Bence asıl sorun yiyeceğe lezzetini masada vermeye kalkmak.
You know, Uncle Bob down there letting it rip until it tastes like the Dead Sea.
Bilirsiniz amcanız gelir ve tadı deniz gibi olana kadar üzerine tuz döker.
And once you pack all these flavors together, this salad really starts to take off.
Bütün bu lezzetleri bir araya getirdikten sonra salata tam anlamıyla hazır olur.
This is the kind of dish that tastes great right now, but it'll taste even better after it sits for a while.
Bu şu anda bile lezzeti harika olan bir yiyecek. Ama biraz daha beklerse tadı çok daha güzel olacak.
The only thing missing here is some bread.
Burada eksik olan tek şey biraz ekmek.
To keep the kitchen interesting, I'm always on the lookout for a twist or two.
Mutfağa çeki düzen vermek ilginçtir. Her zaman bir iki farklı şey için gözlerimi açık tutarım. Bu akşam domates sosu olmadan makarna yapıyorum.
So today I'm making a pasta sauce without tomatoes.
Bunun yerine kırmızı biber, soğan, sarımsak ve sucuk tadını vermek için rezene tohumları kullanarak farklı bir sos deniyorum.
Instead, I'm roasting red peppers with onions, garlic, and for sausage with sausage flavor, fennel seeds. But since I still love tomatoes, I've also tossed a simple salad with black olives, lemon, olive oil, and flat leaf parsley.
Ama domatesi çok sevdiğim için domates, siyah zeytin, limon, zeytinyağı ve maydanozlu basit bir salata da yaptım.
Roast red peppers.
Fırınlanmış kırmızı biber.
I'll puree these when they're done.
Pişince bunları püre yapacağım.
They're not quite done yet, but the flavor's getting better by the minute.
Henüz olmadı. Lezzeti her geçen dakika daha güzel oluyor.
And look, there's room in there for crostini, too.
Bakın burada crostini için de yer var. Crostini basit bir şekilde ince ve gevrek anlamına gelir.
Crostini simply means thin and crisp. It usually refers to bread that's been toasted and then served with some kind of topping.
Genellikle kızarmış ekmeğin bir çeşit karışım sürülerek servis edilmesi şeklinde yapılır. Her türlü ekmeği kullanabilirsiniz.
And you can use whatever bread you have on hand, as long as it's thin and crisp, it'll be crostini.
İnce ve gevrek olduğu sürece crostini olacaklardır.
Now I'm gonna actually cut these on a diagonal because when I puree, I've got more surface area for the topping and flavor.
Bunları verev şeklinde keseceğim çünkü böyle yapınca kullanacağım malzemeyi sürecek daha fazla alan olur. Bu da daha fazla lezzet demek.
And the thinner the slices, the easier they are to crisp.
Dilimler ne kadar ince olursa kızarmaları da o kadar kolay olur. Tırtıklı bıçağınızın her zaman nasıl keskin kaldığını hiç merak ettiniz mi?
You ever notice how your serrated knife always seems to stay sharp long after all your other knives get banged around and dull?
Hem de diğer bütün bıçaklarınız kullanıldıkça körleşirken. Çünkü üzerinde dalgalı bir kenarı var.
That's because it's got this wavy edge on it.
Uç kısımları biraz körleşmeye başlasa bile iç kısımları uzun zaman boyunca keskin kalır.
And even though the tips might start to dull a little bit, down inside those little hollows, it stays nice and sharp.
İşte oldu.
There we go.
Üstlerine
Just a touch of olive oil on each one of these will really help them crisp up quickly.
her dilime biraz zeytinyağı sürmek çok güzel kızarmalarını sağlayacak.
And of course, it'll help them taste better too.
Elbette tatları da daha iyi olacak.
Now these will crisp up at any temperature.
Bunlar herhangi bir sıcaklıkta kızarabilir.
The key is to just keep an eye on them.
Önemli olan onlara dikkat etmeniz.
When they start to get golden brown and they're nice and crispy, put them out of the oven.
Altın rengi, kahverengi oldukları zaman fırından çıkarabilirsiniz.
Now I've got just the thing for a crostini topping.
Üzerine sürmek için de çok iyi bir fikrim var.
Roast garlic.
Fırınlanmış sarımsak. O harika bir lezzet.
We're talking flavor here.
Sarımsak birçok mutfakta bulabileceğiniz kendine özgü ve güçlü bir lezzete sahip malzemedir.
Garlic is one of the strongest and most distinctive flavors found in most kitchens, but its strength can be overwhelming.
Ama gücü fazla da gelebilir. İçinde ise harika ve yumuşak bir tat dışarı çıkmayı sabırsızlıkla bekler.
Inside, though, is a wonderful mellow flavor locked in, just waiting to get out. To release it, roast.
Onu açığa çıkarmak için fırınlayın.
Simply place a few whole heads in a preheated three hundred twenty-five degree oven and bake them for an hour or so.
Birkaç baş sarımsağı yüz altmış dereceye ayarladığınız önceden ısıtılmış fırına koyun ve yaklaşık bir saat pişirin.
The slow heat of the oven will magically transform the flavor as they cook.
Fırının düşük ısısı içindeki lezzeti sihirli bir şekilde değiştirmeye başlayacak.
When you begin to see juices bubbling out of the top and the heads feel soft, you'll know they're done.
Üzerinden sıvı çıktığını gördüğünüzde başlar iyice yumuşamışsa piştiklerini anlarsınız.
Let them cool before handling them, and get ready to enjoy that buttery smoothness.
Soymadan önce soğumaya bırakın ve tereyağı gibi yumuşaklıklarının tadını çıkarmaya hazır olun.
It's really amazing how this mellows out the flavor of the garlic.
Sarımsağın tadını nasıl yumuşattığını izlemek gerçekten inanılmaz.
Let's just say you can use as much as you want and you won't end up sleeping on the couch.
Şöyle diyebilirim, istediğiniz kadar kullanın. Sonunda kanepede uyumak zorunda kalmazsınız.
And this is good for a lot more than just crostini topping.
Ayrıca bu crostini malzemesi dışında şeyler için de iyidir.
You can spread it on top of chicken or salmon, sprinkle some breadcrumbs on, bake it off.
Tavuk ya da somonun üzerine sürebilirsiniz. Üzerine ekmek kırığı serpip kızartabilirsiniz.
Roast garlic toasted chicken.
Fırınlanmış sarımsaklı kızarmış tavuk. Kulağa hoş geliyor değil mi?
Sounds good. Now I could spread this on just the way it is, but if you like, you can also jack it up with some more flavor.
Bunu olduğu gibi de sürebilirim. Ama isterseniz başka lezzetler de katabilirsiniz.
Olive oil is a good place to start because this will help thin it out just a little bit.
Zeytinyağı başlangıç için iyidir çünkü biraz olsun incelmesini sağlayacaktır. Belki bir bitki ya da baharat.
Maybe an herb or a spice too. Something complementary, something strong.
Tamamlayıcı bir şey, güçlü bir şey.
There's an interesting choice.
İşte bu ilginç bir seçim. Çemen tohumu.
Caraway seed. You know, just like fennel seed is the recognizable flavor of Italian sausage, caraway seed is the dominant flavor in rye bread.
Nasıl rezene tohumu İtalyan sucuğunun tadını veriyorsa, çemen tohumu da çavdar ekmeğinin baskın tadıdır. Ekmekte işe yaradığını bildiğime göre, ekmeğe sürmek için de harika olur.
Since I know it works with bread, it'll be perfect in a fresh bread.
İsterseniz bunları toz haline getirebilirsiniz.
Now you can grind these into a powder if you like, but you don't have to because I rye bread them whole and they taste great there.
Ama mecbur değilsiniz çünkü çavdar ekmeği de bütün olarak kullanılır ve tadı da harikadır.
Some Parmesan is a good idea too.
Parmesan da çok iyi olabilir. Her tür peyniri kullanabilirsiniz ama nasılsa parmesan bu temaya daha uygun geliyor.
Any cheese would work well here, but somehow Parmesan just seems to fit the theme. Touch of salt,
Birazcık tuz, biraz da karabiber.
a little bit of pepper. This is gonna taste amazing. You can really see how the oil thins this out into a nice manageable And if you like, feel free to add lots more oil too, because let's face it, there's some strong flavors in there right now.
Bence tadı harika olacak. Yağın karışımı güzel ve kolay sürülür bir krema haline getirdiğini görebilirsiniz. Eğer isterseniz daha fazla zeytinyağı ekleyebilirsiniz çünkü kabul etmeliyiz ki bunun içinde çok güçlü tatlar var.
No problem diluting.
Onları seyreltmek iyi fikir olabilir.
I sure hope those crostini are ready.
Umarım kızarmış ekmekler hazırdır.
Not quite, but these peppers.
Pek değil ama biberler hazır.
Oh, those are
Gerçekten harika olmuş.
okay.
Pekala, sosumuzu püre yapma zamanı.
Time to puree a sauce. Now you don't have to puree these for them to go with pasta.
Makarnaya uygun olması için püre yapmak zorunda değilsiniz.
You could just toss them roast peppers with fresh pasta and you'd have a beautiful dish.
Bu haliyle makarnanın üzerine koysanız da harika bir yemeğiniz olur.
I think I'll add a little splash of water here to help puree this nice and smooth though.
Pürenin daha yumuşak olmasını sağlamak için biraz su ekleyeceğim.
Now that's a pasta sauce.
İşte bu makarna sosu.
Sweet and red, no tomato inside.
Tatlı ve kırmızı, içinde de domates yok.
It's pasta night, but I didn't feel like making yet another tomato sauce.
Akşama makarna var ama tekrar domates sosu yapmak istemedim.
I did feel like making a tomato salad, though, with some windowsill ripened tomatoes.
Ama domates salatası yapmaya karar verdim. İçinde pencere kenarında olgunlaşmış domatesler var.
So I tossed in some late black olives, some red onions, some green parsley, some yellow lemon juice, a bit of olive oil.
Biraz da siyah zeytin koydum. Kırmızı soğan, maydanoz ve limon suyuyla zeytinyağı da var. İçinde birçok renkli lezzet var.
There's a lot of colorful flavor in there. And speaking of colorful flavor, I made a bright red pepper sauce by roasting red peppers off with garlic and onions, and then pureeing them into a pasta sauce.
Renkli lezzetlerden bahsetmişken makarna için kırmızı biber sosu yaptım. Kırmızı biber, soğan ve sarımsağı bir süre fırınladıktan sonra onları püre yapıp makarna sosu haline getirdim.
I don't even think Gabe will realize it's not tomatoes, but you know, it's pretty sweet.
Gabe'in domates olmadığını anlayacağını sanmıyorum. Ama çok tatlı olmuş.
A tiny splash of vinegar, any vinegar, red wine vinegar, balance that sweetness out.
Biraz sirke koymak, herhangi bir tür olabilir, tatlılığını dengeleyecektir.
Just a little bit.
Çok az koyuyorum. Bu kadarı yeterli.
That's ready to go.
Artık yemeğe hazır.
And the pasta's ready too.
Makarna da hazır.
Now when you the pasta, don't rinse it off, because if you do, you'll wash all the surface starch off.
Makarnayı süzdükten sonra sakın yıkamayın. Çünkü yıkarsanız yüzeydeki bütün tortuyu kaybedersiniz. Bu tortu aslında sosun makarnaya yapışmasını sağlar.
That surface starch actually helps the sauce cling to the pasta. And you know, while this is nice and hot,
Henüz sıcakken biraz daha yeşil lezzet eklemenin tam zamanı olabilir.
it'd be a good time to add some more green flavor, some baby spinach.
Biraz ıspanak.
Toss in some of the sauce.
Şimdi de sosu koyalım. Sosun tümünü koyuyorum.
Toss in all the sauce. And the heat of the sauce, the heat of the pasta will the spinach down in a heartbeat.
Makarnanın ve sosun sıcaklığı ıspanakların hemen erimesini sağlayacak.
Hey, any chance I get to sneak a little green onto the table, I'm taking it.
Hey, masaya biraz yeşillik koyma fırsatını bulur bulmaz kullanırım.
I'd say there's a pretty good chance I'm gonna make this sauce again.
Bu sosu tekrar yapma olasılığımın çok yüksek olduğunu söyleyebilirim.
And every time I make a pasta, I always grate a little bit of Parmesan right on top of it.
Her makarna yapışımda üzerine biraz parmesan rendelerim.
These are nice smoked crusty and roasted bread.
Üzerine fırınlanmış sarımsak sosu sürdüğüm kızarmış ekmeklerle çok uyumlu olacak.
If you feel like you're stuck into the kitchen yet, just play around with it and see what happens.
Eğer geleneksel mutfak adetlerine fazla bağlı kaldığınızı düşünüyorsanız biraz oynayın ve ne olduğuna bakın.
You never know.
Asla bilemezsiniz, belki yeni bir yemek keşfedersiniz.
You just might discover a new dish. We have
Senin en sevdiğin kelebek makarna var.
how many bow ties can you get in your fork?
Çatalına kaç tane makarna takabilirsin?
Hmm, çok güzel bir sos.
I roasted
Biberleri fırınlayıp püre haline getirdim.
Salata ister misin?
Bir gün harika bir garson olabilirsin.
great maitre d' someday. So if I hadn't told you it was pepper sauce,
Sosun biberden olduğunu söylemeseydim anlar mıydın?
Elbette.
Bak, bu yeni bir domates sosu olabilir.
maybe this would
Aa, teşekkür ederim Gabe.